İşte hikaye. Acı ama gerçek dolu bir hayat hikayesi.
Şimdi ne yapmak niyetindesiniz?
Polis arıyor beni. Gazetelerin yazdığına göre fabrikanın bağlı olduğu Alman firması 50.000 lira mükafat veriyormuş beni yakalayana. Şimdi sizden beni teslim etmenizi istiyorum.
Yapamayız bunu.
Yapacaksınız. Buna karşılık alacağınız 50.000 liranın yarısıyla yuvanızı kuracak, diğer yarısını da karımla çocuğuma vereceksiniz. Tedavi edilmesi için.
Eskisinden daha iyi gördüm maşallah. Çok acı çektiniz ama inşallah sonu geldi artık bütün bu kötü günlerin. Kurtarıcı sebeplerle de hapishanede çok kalmaz sanıyorum.
Ben de.
Çok iyi bir insan kocanız, hayatımı ona borçluyum. Dün de teslim oldu, bir şoför teslim etmiş.
Biliyorum.
Teslim olduğu için de fabrikanın bağlı olduğu Alman firması 50.000 lira mükafat vermiş şoförle nişanlısına. Aslında size lazımdı bu para, çocuğunuz için.
Rahatsız ettik efendim.
Orhan Bey'in eşiyle görüşüyoruz değil mi efendim?
Evet.
Kocanızı teslim eden şoförüm ben. Bir emanetiniz var bizde. Kocanız aldığımız mükafatın yarısını size vermemiz şartıyla teslim oldu. Buyurun. 25.000 lira.
Kızınızın hayatını kurtarmak, size mutlu bir gelecek sağlamak için teslim oldu. Hayatını sattı.
Bu mektubu da size vermemizi rica etti.
Gelecek karanlık günlerimin tek ışığı. Canım sevgilim. Kızımız için işlediğim bu son günahımı da affetmeni diliyorum senden. Dürüstlüğüme ve bana inanmanı istiyorum. Ben sana her zaman inandım. Seni çok seviyorum. Benden uzakta, bensiz her güçlüğü yeneceğine inanıyorum. Ve biliyorum ki hayat çok zor. Yaşamak kolay değil.
Yaşamak kolay değil. Kızımla beraber bu yaşaması kolay olmayan hayatı yaşamaya çalışacak seni bekleyeceğiz.